Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayramın ikinci günü mübarek 2024 yılı Ramazan bayramının ikinci günündeyiz. Karşımızda gördüğünüz yüksek tepe Kırklareli Tastepe köyündeki Ahmet Baba Tepesi. Rivayetlere göre Yeniçeri askeri olan Ahmet Baba otağını bu tepeye kurmuş. O yüzden köylü de bu tepeye hürmet ediyor. Buradaki Ahmet Baba'nın rivayetlere göre aslında kendisi Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesi Erenler Köyü'nde meftun bulunan Binbir Oklu Ahmet Baba olduğu söylenmektedir. Kendisi ayrıca Topçular Köyü'nde bulunan Topçu Baba ile kardeş olduğu da rivayet edilmektedir. Sultan 2. Murat zamanında kafirlerle yapılan bir mücadelede 1001 ok atılarak şehit edildiği rivayet edilmiş olup kendisine Pınarhisar ilçesinin Erenler Köyü'nde 8 köşeli bir türbe yapılmıştır. Allah ona rahmet eylesin. Tastepe Köyü'nden herkese iyi günler.